Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu tarifte parmaklarınızı yedirtecek bir pizza paylaşacağım. Üstelik hem glutensiz bir lezzet hem de hazırlaması çok kolay bir tarif. Yoğurma işlemi bile yapmadan hazırladığım bu pizza gibi pek çok glutensiz hamur işini kanalımda bulabilirsiniz. Daha fazla tariften anında haberdar olmak için abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorumlarınızı paylaşmayı hatırlatarak tarif aşamasına geçiyorum. İyi seyirler. Öncelikle üç çay bardağı sorgum unu kullanacağım. Üzerine bir tepeleme tatlı kaşığı karnıyarık otu tohumu tozunu ekleyip karıştırıyorum ki dağılım oranı eşit olsun. Ortasını havuz gibi açıp aynı bardak ölçüsüyle bir bardak ılık suyu buraya bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı elma suyu konsantresi ve bir silme tatlı kaşığı kuru instant mayayı ekleyip hafif karıştırdıktan sonra üzerini bir tabakla kapatıp on dakika kadar mayanın aktif hale gelmesini bekliyorum. Kullandığım tüm ölçüleri gramajları ile birlikte açıklama kısmında paylaşacağım. Mayanın aktifleşmesiyle birlikte hemen bir bardak ılık süt, bir yumurta ve iki yemek kaşığı zeytinyağını ekleyip kenarlara doğru da bir çay kaşığı tuzu serpiyorum. Spatula yardımıyla yumuşak, ele yapışan eşit dağılımlı bir hamur hazırlıyorum. Yoğurma işlemi olmadığı için çok pratik olduğunu söylemeliyim. Bu arada mayalanmayı hızlandırmak için fırınımı elli dereceye ısıtıp sonra ısı ayarını kapatıyorum. Hamurumu toparlayıp üzerine bir tabak kapatarak fırında yirmi beş otuz dakika mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de pizzamın üzerine kullanacağım malzemeleri hazırlayacağım. Kullanacağım mantarlarla ilgili bu bilgiyi özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Bu mantarları soyuyorum. Bir bıçak yardımıyla iç kenarından dışa doğru çekince zar şeklinde geliyor. Sap kısımlarını ise nemli bir kağıt havlu ile silerek temizliyorum. Mantar kullanacağınız zaman bu şekilde hazırlamanızı öneririm. Çünkü mantarlar süngerimsi özellikte olduklarından yıkanırlarsa suyu içine çekiyor ve pişerken de bu suyu dışarı vererek lezzetini kaybediyorlar.
Sonrasında ise bu şekilde yarım santim genişliğinde dilimliyorum. Pizzamı otuz iki santimetre çapındaki bu tepside pişireceğim. Hemen pişirme kağıdına da formunu verip tepsimi hazırlıyorum. Bunun için pişirme kağıdını öncelikle dörde katlayıp sonrasında da ince bir üçgen şeklini alıncaya kadar katlamaya devam ediyorum. Üçgenin sivri kısmını tepsinin tam ortasına getirerek dış kenar ölçüsünü böyle alıyorum. Aldığım ölçünün yaklaşık bir santimetre yukarısından yuvarlayarak kesiyorum. İşte yuvarlak formda bir pişirme kağıdım oldu. Hemen tepsinin tabanına yerleştirdim. Hamurun ilk mayası geldi. Spatula yardımıyla havasını alarak tepsiye aktarıyorum. Bir kaseye de su doldurdum. Ele yapışan kıvamda bir hamur olduğundan parmaklarımı suyla ıslatıp tepsinin tamamına hamuru incelterek yayıyorum. Bu arada fırınımı da alt üst turbo ayarda iki yüz on dereceye ısıtmaya başladım. Mümkün olduğunca eşit dağılımda olmasına dikkat ettiğim hamurumun üzerini pamuklu bir bez ile örtüp fırın ısınıncaya kadar tepsi mayasına bırakıyorum. O sırada hamurun üstüne süreceğim sosu hazırlıyorum. Bir çay kaşığı tatlı, bir çay kaşığı da acı biber salçasına bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Üstüne de bir çay kaşığı kekik ve bir çay kaşığı fesleğen bırakıp baharatla salçayı karıştırıyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağının üstüne beş altı yemek kaşığı sıcak suyu azar azar ekleyerek sürülebilir kıvamda olacak şekilde seyreltiyorum. Kullanacağınız su miktarını bu akışkanlığa göre ayarlayabilirsiniz. Sos hazır, fırında ısındı. Hemen tepsideki hamurun üzerine eşit dağılacak şekilde fırça yardımıyla bu sosu sürüyorum. Artan kısmı da değerlendireceğim. O yüzden tamamını sürmeye çalışmadım. Şimdi bu hamuru fırının alta yakın rafında on dakika ön pişirmeye bırakıyorum. Pizzanın ön pişirmesi devam ederken ben de diğer tüm malzemeleri sizlerle paylaşayım. iki yüz gram kadar kışlık olarak hazırladığım domates var. Artan sosu da içine ilave edip karıştırıyorum. iki adet köy biberini yarım santimetre genişliğinde doğradım. Mantarlarla ilgili bilgiyi söylemiştim. Onları da yine yarım santimetre şeklinde dilimledim. yirmi tane siyah zeytinin çekirdeklerini çıkarıp hazırladım. iki yüz iki yüz elli gram kadar da rendelenmiş kaşar peyniri kullanacağım.
Ben size bunları anlatırken ön pişirme tamamlandı. Fırından çıkardığım tepsinin üzerine hızlı bir şekilde malzemeleri sıralıyorum. Kaşarın üçte ikisini tabana paylaştırıyorum. Üzerine mantar, biber ve zeytinleri yerleştiriyorum. İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Ancak domates ve kalan kaşar peyniri en üstte olacak şekilde kullanmanızı öneririm. Tüm iç malzemelerin üzerine önce domatesi, en sonunda kalan kaşar peynirini serpiştirirken size bir öneride bulunayım. Pişmeye hazır hale gelmiş pizzanızı bu şekilde dondurucuya atıp saklayabilir. Dondurucudan çıkardığınız gibi de fırında pişirebilirsiniz. Son pişirme için pizzamı tekrar on dakika fırına veriyorum. Ve pizzanın mis gibi kokusu mutfağımı doldurdu. Gerçekten çok iştah açan bir görüntüsü var. Hemen şöyle pizzanın alt tabanını da size göstereyim. Çok güzel pişmiş ve kızarmış. Rahat dilimlemek için pişirme kağıdı ile birlikte tezgaha alıyorum. Dilimleyerek size de göstermek istiyorum. Gerçekten hazırlaması çok pratik, lezzeti mükemmel olan bu pizzanın bir yandan size dokusunu gösterirken bir yandan da veda edeyim. Öncelikle beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ağzınızın tadı, elinizin lezzeti, evinizin bereketi artsın eksilmesin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.